Kalbim yaralı.
Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım.
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilyareş nebêje ser gulên sor.
Bugün gene konuşmamız gereken bazı şeyler var. Ama videoya başlamadan önce bunu yapmazsam gerçekten çok üzülürüm.
Kalbim yaralı. Gönlüm yaralı.
Gerçekten kusura bakmayın bunu yaptığım için. Ama bu olay çok taze şimdi. Ama maalesef bugün bu olayı paylaşamam sizinle birlikte. Çünkü 2 saat önce maalesef bu olaydan önce video paylaşmıştım. Bu video herhalde biraz geç gelebilir. Olay tazeliğini kaybedebilir. Ama gene bu konu hakkında gerçekten konuşmam gerekiyordu. Bildiğiniz gibi gazeteci ya da haberci değilim yani. Olay hakkında kendi fikirlerimi söylüyorum. Yani şimdi gelelim bu aile hakkında konuşalım biraz. Almanya'dan kovulan aile hakkında konuşalım. Türkiye'ye geri döndürmüşler onu. Bu olay hakkında bildiğim şu anlık sadece babanın konuşmaları var. Hakkında biraz küçük bir araştırma yaptım. Çok bir şeye ulaşmadım. Ama bildiğim şey baba Erdoğan sevdalısı, Erdoğan aşığı, Erdoğan'ı süper bir adam olarak görüyor. Erdoğan her yeri cennet yapmış diye görüyor. Seçim zamanlarında adam oyunu Erdoğan'a veriyor. Babayın iddia ettiği şey Almanya'dan kovulma sebebi neymiş? Birisi Erdoğan hakkında kötü konuşmuş, o da gitmiş adamın yüzüne tükürmüş diye kovulmuş. Hani ben bu olaya inanamadım. O olayın arkasında başka bir şeyler var. Buna eminim. Ama ne var bilmiyorum şu anlık. Ama bildiğim zaman da belki de yeniden bir video çekebilirim. Babayın iddia ettiği Erdoğan süper güç, Erdoğan süper adam, Erdoğan süper başkan, Erdoğan Türkiye'yi cennet yaptı ve Almanya'da birisi Erdoğan'ı eleştirdiği için, Erdoğan hakkında biraz konuştuğu için o da gidip adamı dövmüş herhalde ve yüzüne tükürmüş. Baba buna iddia ediyor. Şimdi <laughs> sen niye korona zamanında gidip bir adamın yüzüne tükürüyorsun? Sen kimsin ki birisi Erdoğan hakkında bir şeyler dedi, bir şeyler konuştu diye adamın yüzüne tükürüyorsun? Erdoğan tanrı mı? Erdoğan yüce bir şey mi? Normal bir insan değil mi? Eleştirebileceğin bir insan değil mi? Yani Erdoğan hakkında yanlış bir şey dediğimiz zaman sen gelip yüzümüze mi tüküreceksin? Bu olayın gerçeğine de inanmıyorum. Bu adamın Erdoğan aşığı, Erdoğan sevdalısı olduğuna buna inanıyorum. Ama hani Almanya birisine tükürdün diye hani seni ülkeden kovacağına inanmıyorum. Artık perde arkası ne kadar sorun yapmışsın, kaç insan dövmüşsün, ne kadar insanları dövmüşsün, ne kadar insanlara hakaret etmişsin. Onu bilmiyorum. Herhalde onlar da var diye herhalde üst üste geldi. Almanya devleti de hani bir yere kadar seni kaldırabilir. Almanya devleti çabuk çabuk kimseyi ülkeden kovmaz. Yani ülkeden çabuk çabuk kovmaz. Ama sen 7-24 hani diyorsun ki Türkiye cennet olmuş, Erdoğan her şeyi güzel yapıyor. Öyle diyorsan yani herkes böyle diyen insanlara diyorum. Herkes dönebilir. Eyvallah, kapı açık. Cennetinize geri dönün. Hatta Almanya devleti böyle bir güzellikle yapıyor. Bu cennet, Erdoğan Türkiye'yi cennet yaptı, her şey güzel diyen insanlara böyle bir güzellik de yapıyor. Uçak biletini size alıyor, sizi uçağa bindiriyor, bedava sizi cennete gönderiyor. Hani böyle bir güzellik var mı? Hiçbir yerde böyle bir güzellik kimse yapamaz size. Bak uçak biletini bile bedava alıyor, sizi cennete bedava yolluyor ya. Kurban olayım bu Almanya'ya. Nasıl güzellik, nasıl bir güzellik. İnsanları bedava cennete yolluyor. Maalesef diyorum, burada yaşayan Türkler maalesef %90'ı mı artık %80'i mi? Büyük kısmı Erdoğan sevdalısı. Erdoğan'a aşıklar. Neymiş? Erdoğan Türkiye'yi cennet yaptı. Türkiye cennet olmuş. Almanya Türkiye'yi kıskanıyor. Bu olay da var. Hani bunu anlamaktan zorluk çekiyorum. Türkiye gerçekten cennetse niye yürüp gitmiyorsunuz cennete? Ha cennet size yakın yani, bir uçağa binip gidebilirsiniz. Orada yaşayabilirsiniz. Benim zoruma giden olay bu. Adamlar Almanya'da yaşıyor. Bir de oy kullanma hakları da var. Oylarını da Erdoğan'a veriyorlar. Adamlar burada oh cennet gibi yaşıyorlar. Kindergeld alıyorlar, çocuk parası, her parayı alıyorlar. Ve buradan da Erdoğan'a destekliyor. Erdoğan'a oy veriyorlar. Erdoğan orada insanları daha rezil etsin, oradaki insanlar. Hem Kürdistan'da hem Türkiye kısmında yaşayan insanları Erdoğan orada rezil etsin. Yani kendi insan, bak Kürtleri düşünmüyorlar. Tamam neyse, bunu bir yere koyabiliriz. Kendi Türk kardeşlerini de bile düşünmüyorlar buradakiler. Bunu yapan kişiler, Erdoğan'a sesini veren kişilere diyorum bunu. Adamlar bunu düşünmüyor. <laughs> Yüzlerce kişiyle konuşuyorum. Hem Kürdistan'da hem Türkiye'de yaşayan insanlarla konuşuyorum. Hiçbirisi demiyor ki vallahi hayatım süper, güzel bir şekilde yaşıyorum. İnsanlar rezil olmuş. İnsanlar 12 saat çalışıyor, hayatlarını düzgün bir şekilde yaşayamıyorlar. Bir telefon almak için senelerce çalışıyorlar. Bir araba almak için senelerce çalışıyor. Almanya'da böyle mi? Yok, böyle değil. Zoruma giden şeyden siz bir profesör getirin, profesör. Abi dünyanın en okuyan adamı, en zeki adamını getirin. Burada Almanya'da yaşayan Erdoğan'a sesini veren insanları ikna etmeniz imkansız. Hani Almanya Türkiye'den daha iyi yaşam olarak, her şey olarak, yaşam kalitesi olarak bu insanları ikna edemezsin. Hani imkansız abi, imkansız. Hani abi profesör getir, ikna olmazlar. Yok Türkiye cennet, Türkiye cennet ama burada yaşıyorlar yani. Bu insanlar hani diyorlar Türkiye cennet, Türkiye cennet. Abi Türkiye işte cennete bedava gitmişsiniz. Hani bu üzünç niye? Böyle başınız niye yere bakıyor? Cennete bedava yollamışlar sizi. Kusura bakmayın hani şimdi bazıları gelip de story'imde paylaştım bu olayı. Bazıları hani bana yazdı. Bazı Kürt kardeşlerim Hani kalbim acımışlar. Bu insanlara acımışlar. Hani kusura bakmayın, ben bu insanlara gerçekten acıyamam. Zor yani, gerçekten acıyamam. Bu kadar bile acımadım. Hani Allah şahidimdir. Bazı insan, bazı Kürt kardeşlerim acımıştı ama ben acımam. Abi niye acıyım? Bu insanlar her seçim geldiği zaman Erdoğan'a sesi vermiyorlar mı? Oy vermiyorlar mı Erdoğan'a? Bu Erdoğan denilen şahıs binlerce, yüzlerce, binlerce Kürt kardeşlerimizi öldürmedi mi? Ölümüne sebep olmadı mı? Ben niye üzüleyim abi, niye üzüleyim? Kürt halkı çok duygusal bir halk. Herkes için üzülüyorlar. Ama kusura bakmayın, ben üzülmedim yani. Vallahi üzülmedim. Şimdi bazıları diyecek ki orada çocuklar var. O ölen Kürt çocukları da babaları yok mu? Ölen babalar da çocukları da yok mu? Hani onlar niye bir saniye düşünmedi? Hani tamam biz Erdoğan'a oy vermeyelim. Ama adam hala Erdoğan'ı savunuyor. Hala Erdoğan Erdoğan diyor. Tamam, seni bedava cennete yolladılar. Yolun açık olsun. Cennette mutlu ol. Sen orada bir yaşa. Oradaki insanların çektiği acıları fark et. Sonra gene cennette gene oyunu Erdoğan'a da ver. Hak ediyorsun. Bu videom bu kadardı kardeşlerim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, ve alttan da yorumunuzu yazmayı. Hani bazıları belki beni vicdansız zannedecek. Hani niye üzülmedin, niye bunu yapmadın? Kusura bakmayın. Hiç üzülmedim. Gerçekten bunu samimi söylüyorum. Üzülmedim. Abi benim günde yüzlerce kardeşlerim ölüyor. Ben üzülemem böyle insanlar için. Bunlar sonu da gidip de yine oyunu Erdoğan'a veriyorlar.